Envanterinizde yapmış olduğunuz ekleme ve silme işlemleri belirli bir kuyruk düzeninde gerçekleşir. Envanterinizden silmek istediğiniz ürünler silinmek üzere kuyruğa aktarılır ve bu ürünlerin üzerinde silinmek üzere olduğu belirtilir. Aynı şekilde yeni bir ürün ekleme işlemi gerçekleştirmişseniz eklediğiniz bu ürünler önce kuyruğa aktarılır. Kuyruktayken ürünlerinizin kontrolü gerçekleşir. Filtre ayarlarınızdan geçer, filtrelerinize uyan ürünler mağazaya aktarılır ya da yeni eklediğim ürünler için onay iste seçeneğiniz açık ise onay bekleyenler sayfanıza aktarılır. Filtrenizi karşılamayan ürünler ise direkt olarak kriteri karşılamayanlar bölümüne aktarılır. Fakat Amazon'un direkt olarak reject ettiği, kabul etmediği ürünler kriteri karşılamayanlar bölümüne aktarılmaz. Bu ürünler direkt olarak kuyruktan silinir. Ürünler uzun bir süre kuyrukta bekliyorsa bu ürünlerin henüz eklenmeye hazır olmadığı, genel kontrollerinin henüz tamamlanmadığı anlamına gelmektedir. Ürünlerin kontrolü tamamlandığında filtrelerinize uysun uymasın kuyruktan kalkacak, mağazanıza aktarılanlar ya da kriterinizi karşılamayanlar bölümüne geçiş yapacaktır.